Bugünkü araştırma konumuz demokrasinin tarihsel sürecini ele alacağız. Önce bir tanımını yaparız. Demokrasi nedir, ne değildir. Sonra tarihsel süreç içerisindeki bir gelişimine bakarız. Eleştirimiz veya yorumumuz varsa onu sonra sakladım zaten, orada yaparız ve konuyu tamamlayıp kapatmaya çalışacağız. Yunanca demokrasi yani insanlar, ahali anlamına gelir. Kratos yönetmek sözcüğünün birleşmesiyle demokrasi ya da demokratia terimini ilk kullanan Yunanlılar, Atinalılar olmuştur. Atina'daki demokrasi Yunan demokrasileri arasında en önemlisidir ve katılımcı demokrasinin ilk örneği olarak karşımıza çıkar. Sokrates demokrasi hakkında şöyle bir soru soruyordu. Daha doğrusu Sokrates'in bu bir demokrasi eleştirisidir ve çok meşhur olanıdır. Eğer ki deniz yoluyla bir yolculuk yapmak isteseydin, geminin kontrolünün kimde olacağına nasıl karar verilmesini isterdin? Rastgele ve herhangi bir grup insan tarafından mı? Yoksa deniz seyahatleri konusunda deneyimli, bilgili ve eğitimli insanlar tarafından mı kullanılmasını isterdin diye bir soru yapıyordu. Aynı zamanda bu bir demokrasi eleştirisiydi. Platon'a göre demokrasi, devlet işleri eşit koşullarla paylaşılır. Çoğu zaman da iş başına gelecekler kura ile seçilir. Demokraside her insan yaşamını kendi istediği şekilde düzenler. Herkes özgürdür. Ahlak değerlerine aldırış edilmez. Bir devlet adamı için iktidara gelmesi, kendisini halkın dostu gibi göstermesi yeterlidir. Bu yönetim tarzı ardından zorbalığı getirecektir. Çünkü nasıl ki oligarşi yıkan, doymak bilmez zenginliği ise demokrasiyi de özgürlüğü yıkacaktır der Platon. Herkesi kafasına göre yaşadığı bir yerde olması kısa bir süre sonra ortada bir düzenin kalmadığı bir gün olacaktır der Platon. Aristoteles'e göre özgür fakat varlıklı olmayan kişiler çoğunluğu oluşturarak yönetimi ellerine alırlarsa bu yönetim demokrasi olur. Bu yönetim tarzı halkın çoğunluğunun kendi özel çıkarlarına yönelik kararlar aldığı ve uyguladığı bir yönetim tarzıdır. Atina demokrasisi bütün vatandaşların yer almaya haklarının olduğu genel meclisleri yani Eklesya adı verdikleri bu meclisleri vardı. Bu meclis önemli bazı memurları seçerdi. Bütün vatandaşlar meseleler hakkında oy vermeye, genel tartışmalara katılmaya ve memur olabilmeye, aynı siyasi ve hukuki kararlara sahiptiler. Savaş ilanı, barış akdi, iç ve dış politikanın belirlenmesi, kanunların yapılması gibi temel egemenlik haklarını kullanıyorlardı.
Bu meclise katılım kadınlara ve kölelere kapatılmıştı. Sadece 20 yaş ve üzeri vergi veren erkeklerin yurttaş sıfatı ile katılım hakkı sağlanmıştı. Bu konuda çok büyük eşitsizlik vardır. Özgür insanlar bile kendi aralarında statü, zenginlik, iş, bilgi, etki ve güç açısından eşit olmadıklarını görebiliriz. Lakin buradaki yine kadınlara ve kölelere kapatılmış bir anlayışın olduğu, bugünkü demokrasiden de ne kadar bir fark olduğunu görebiliyoruz. Roma İmparatorluğu dönemine geldiğimizde bu dönemde monarşinin yani gücün tek kişide olması terk edilerek cumhuriyete geçilmesi demokrasinin gelişimi açısından önemli bir noktadır. Cumhuriyete katılma hakkı başta soylular ve aristokratlarda sınırlıydı ama zor uğraşlar sonucunda yönetime aşağı tabakadan olanlar da katılmaya hak kazanmışlardır. Fakat Atina'da ve 20. yüzyıl demokrasilerinde olduğu gibi buradaki katılım da sınırlı olup kadınlar dahil edilmemişti. Demokrasinin gerçekleşebilmesi için uygun koşullar Orta Çağ'da yitirilmişti. Batı Roma İmparatorluğu'nun kavimler göçü sonucu çökmesiyle birlikte Avrupa'da feodalite dönemi başladı. Bu dönemle birlikte feodal beyler sosyal, siyasal ve ekonomik haklar şekillenmiş ve siyaset yapmak ancak toprak sahibi zenginlerin işi olmuştu. Orta Çağ'da İngiliz kralının Fransa ile girilen mücadeleden yenik çıkmasıyla savaş faturası baronlara kesildi. Bunun üzerine baronlar birleşerek istediklerini bildiren 47 maddelik bir bildiriyi krala sundular. Magna Carta adı verilen bu bildiri 1215 yılında Kral John tarafından imzalanmış ve bu belgeyle kralın yetkileri ilk kez sınırlandırılmış oldu. Magna Carta demokrasi için kırılma olmuştur. Çünkü kralın gücü baronlar karşısında sınırlandırılarak demokrasi için uygun bir koşulun sağlanmasına yol açmıştı. Bu yol yeni çağa gelince kendini Rönesans reformalarında göstermiştir. Bu çağda insan değer kazanmış, eşitlik, inanç ve vicdan özgürlüğüyle beraber insanların temel hakları yüceltilmiş oluyordu. Amerikalılar 1776'da İngiliz sömürgesinden kurtulma isteğiyle koloniler birleşip mücadele etmiş ve Halklar Bildirgesi'ni yani Bağımsızlık Bildirgesi'ni yayınlamışlardı. Bu bildiri demokrasi tarihinin klasik belgelerinden biridir. Amerika'nın bağımsızlığı için verdiği mücadeleyi kazanmasıyla 1787'de yürürlüğe koydukları yeni anayasaları ile demokrasinin temelini atmışlardı.
Demokrasi için bir diğer tarihsel dönüm noktası 1789 Fransız Devrimi olmuştur. Bu devrim mutlakiyet rejimine karşı ayaklanma şeklinde başlamış ve Amerika'daki çizgiyi izleyerek İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi'nin yayınlanmasını sağlamıştır. Bu bildiri insanların özgürlüğünü, yasalar önünde eşitliğini, herkesin memur olabilme hakkının sağlanmasını, söz ve basın özgürlüğünü, özel mülkiyetin dokunulmazlığını ve vergilerin toplumda dengeli bir biçimde dağıtılması gibi temel hak ve özgürlükleri kapsıyordu. Bunun sonucunda 1791'de yürürlüğe giren Fransız Anayasası, kralın yetkileri sınırlandırılmış olup siyasi iktidar halkın seçeceği bir parlamento ile kral arasında paylaştırılmıştı. İlk demokrasi dalgasını doğuran başlıca faktörler ekonomik gelişme, sanayileşme, şehirleşme, burjuvazi ve orta sınıfın ortaya çıkışı, işçi sınıfının gelişmesi, batılı müttefiklerin Birinci Dünya Savaşı'ndaki zaferinin sonucunda belli başlı imparatorlukların parçalanmasıydı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra en önemli demokratik adımı Birleşmiş Milletler'in 10 Aralık 1948'de İnsan Hakları Evrensel Bildirisi ile atmışlardı. Bu bildiriyle tüm haklar ve tüm uluslar için geçerli olmak üzere insan hakları ile ilgili ideal ortak ölçüler belirlenmişti. 1970'li ve 1980'li yıllarda yönetim tarzı otorite olan İspanya, Portekiz ve Yunanistan gibi Güney Avrupa ülkelerinin demokrasiye geçmesinin ardından Doğu Asya ve Latin Amerika ülkelerinde aynı zamanda 1991'de Sovyetler Birliği'nin dağılması ardından Doğu Bloğu ülkelerinde de bir bağımsızlık kazanması durumu ortaya çıkmıştı. Demokrasi birçok ülkede ya galip gelen ülkelerin baskısıyla ya zafer kazanan ülkelerin batılı olmasından ötürü ya da savaş sonrası zayıflayan devletlerin sömürgelerinin özgürleşmesiyle canlanmıştı. 20. yüzyılın ikinci yarısından itibaren artık meydan demokrasinin olmuştu. Günümüzde demokratik gelişmeler daha çok uluslararası eksende faaliyet gösteren Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği gibi kurum ve kuruluşlar ile onlar tarafından ortaya çıkarılan bildirgeler ve sözleşmeler ekseninde gerçekleşerek devam etmektedir. Demokraside tüm erkin bir elde toplanması tehlikelidir. Nasıl ki bir aristokrasinin mutlak erkine ne kadar güvenilirse çoğunluğun mutlak erkine de o kadar güvenilmelidir. Bu yüzden hem azınlıkların hem de bireylerin korunması için tüm yönetimler sınırlama yöntemleriyle denetim altına alınmalıdır. Bu sınırlamanın en büyük bölümünü vatandaşların haklarını ve kişisel hakları güvence altına almaktan oluşmaktadır.
Demokrasinin prensipleri ve mekanizmaları ortalama bir insanın ulaşımı dışında ise yaşayamaz. Demokrasi herkese ulaşılabilir olmalıdır. Sadece bir siyasal sisteme demokrasi denildiği için onun demokratik olduğuna inanmak, demokrasiyi kendi tanımıyla vurmak demektir aslında. Kararlar alınırken halkın tamamının değil, çoğunluğunun almış olduğu kararlar dikkate alınmaktadır. Fakat bu çoğunluk hiçbir zaman azınlığa bir baskı uygulayacak şekilde olmamalıdır. Eğer bu sınırlama olmaz ise çoğunluğun iktidarını sınırsız biçimde kullanma hakkı olması anlamına gelir ve bu çoğunluk ister istemez çoğunluk olmayana karşı, yani azınlığa karşı haksız ve eşitsiz davranacak demektir. Demokrasi yönetilenlerle yönetenler arasındaki ilişkide vatandaşların devletin hizmetinde değil, devletin vatandaşların hizmetinde olduğu ölçüde vardı. Yani demokrasi toplumun devletten önce geldiği bir yönetimdir. Demokrasi düzenden çok özgürlükle ilgilidir ve bireyin dokunulmazlığına toplumun çıkarı kadar önem verir. Demokrasi rekabet ortamında muhalefetiyle beraber var olabilen bir sistemdir. Demokrasi azınlık ve çoğunluğun zaman zaman yer değiştirmesiyle süregelen ve kimsenin kendini egemen ilan edemeyeceği, iktidarı geri alınmaz biçimde kendi adına elinde tutamayacağı ilkesine dayanan siyasi bir sistemdir.